Çok popüler olan direksiyon oyuna girdik. Oğlum dur ya. Kaçırdım. Kastı birazcık geldiğimde de. Oo. Arabaları hiç bilmiyorum. Ne? Güzel bir arabaymış. En sonunki ıı, sel diyeceğim. En sonda diyorlar ki şey ne çıkacak? Neydi? Hı. Formula bir. Az izledim videosunu, ne yapayım? Fight çok merak ediyorum. İyi. Çok güzel bir araba. Oo, bu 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 güzeldir. Bunu serlemeyeceğim. Heron Papi'de abiden birazcık izledim de. Koy. Bu güzel bir araba. Dört. Hiç kimseye bir şey okumuyorum. Fena kasıyor. Ay. Fight ne lan? Acaba ne? Ee, neymiş bu? Oo, Enes Batur'un arabası. Kar altmış. İyi para eder. Money money. Para lazım kardeşim. Şunu yükselt, şunu da yükselt, şunu da yükselt. Hı. Fena kastı ya. Şah geçtik be. Yine bana lan. Arabaya kırmızı. Ay yanında bir şey vardı. Bum. Hiç düşünmeden satıyorum. Hayır. Bu ne? Yanlışlıkla bunlara bastım. Boş ver. Dur. En düşük arabayı yapacağım. Şuradan gideceğim. En düşük araba nedir? Ya. Geç. Benim şansım yok dedim. Baya bir şansım varmış. Para çıktı. Sen özür dilerim. Sel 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 sel. Hadi boş ver boş ver. Hayır.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Allah'ım. Döndür döndür döndür. Evet yirmi K. on K yer. Hayır. Bu çok güzel bir şeydir. doksan K doksan K. En siyah. E ben direkt bitirdim oyunu. Hmm, koyulan bunu. Bu iyidir. İyi, e, iyi değilmiş. Dur şimdi eldivenler var. Dur bu ne? Ha, şeyler takabiliyorum. Tamam tamam. Tamam yok. Aldım ya. Çık. Boş ver. Hayır. Hayır. Kapat. Hmm. Yeter. Hiçbir şey istemiyorum. Gitmek istiyorum lan. Nasıl gideceğim? Oğlum sıkıştım. Ha tamam, özür dilerim. Ben kadın mıyım şimdi? Kadın sensindir lan. Ha geldim. Ee, galiba yanlış bir şey yaptım. Hmm, sekiz. Yanlışlıkla. Hadi. Ah, ah. Tamam. B V M mi lan bu? Doğru bilmişim. Galiba. Hiç alakam yok. O güzel. Sat. Sat gitsin. Level.
Hala normal klavye mi kullanıyorsunuz? Klavyenizi renklendirme zamanı.
Dur. Evet sonunda geri döndüm. İ- Hadi. Ah, iyi ki bunu al. Hadi. En fazla bu. Yana. Bari şunlar ya. Oyun kasması şu an zengin olmuştum. Fight, fight bulmak istiyordum ben. Ah kamera. İstemem. Sat. Tamam. Şuna bas, şunu da bas.
Ee, galiba bu bu. Of of of. Para bas para of. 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 Hadi. Aa, B V M çıktı ya. Yine mi? Oo, B V M dedim. B V'nin başka bir şeymiş. Zengin değilmiş.
My name's Huggy Wuggy, body fuzzy and cuddly. Don't you wanna come and hug me, hug me day and night?
Video yeter. Beynim almıyor. Video izleyeceğim. Belki yapmam. Oğlum. Dur. Hemen böyle internet. Evet. Nasıl olduğunu buldum. İnternetimi kapattım. Yeah, interneti kapattım. O B V M istemiyorum artık. Bunu da istemiyoruz. Ben B V aha sonunda. Güzel bir şey. Ne bu? Ne bu? Ne bu? Hiç bilmiyorum. Bir arabaya benziyor ama başka. Sel. <laughs> Ben buraya bunun ikincisi gelsin mi? İnterneti kapattım da artık video çıkamaz. Yanlışlıkla kötü bir şey aldım. Evet. Ee, galiba ben çok oh, ben galiba çok mu abarttım? Oo, bu araba çok iyi. Dur. Sat. Of. Bir milyonum var. Ne yapabilirim? Yüksel. Yüksel. E, e. Para bitti. Para ver bana. Para. Evet. Çok az geliyor bence. Evet, evet, evet. Bu. Evet, sesimi yükselttim biraz. Evet. Oo, ben bunu Aa, hemen fena. Ah tamam. Çok kötü bu. Ee, koy. Dünyada on ka Aa, zenginmiş. Zengin arabasıymış. Ne arar zengin arabasından? Biz zengin değiliz biliyorsunuz da.
Tabii bazılarımız. O, bu, bu, bu arabayı hiç bilmiyorum ama Porsche gibi. Evet, Porsche'ye benziyor. Sat. Direkt her şeyi satarım. Bak, satılık ilanı var. Çok merak. Evet, süpürge sesi duyuyorsunuz. Çünkü annemleyim ben. Ve ve şu anda size bir şey söylemem lazım. Süpürge sesi çok kötü değil mi? Onun için bir şey yapmam lazım. Ama bir şey yapamam. Ee, bu kanalı nasıl olduğunu bilmiyorum ama biri benim bu kanalı izlemiş. Ve artık bu kanal bilgisayardan, tabletten yürülecek. Nasıl, ne için derseniz. Hayır hayır, bence satma lan. Güzelmiş. Sat gitsin lan. Şey, çünkü bana bilgisayar aldı da bu video yirmi dakika falan olabilir. Şu şu şu. Evet, artık daha fazladan başlıyorum da. üç K hadi be. Hop, nasıl? Zındırın. Pembe adam rengidir. Pembe arabam oldu. Van van van. Hiçbir yer. Hayır, para çıksın. Hayır, güzel bir para. Yok be, güzel bir para çıkmadı. Hmm. Sat. <laughs> Herkes herkes almamı bekledi ama ben satarım. Satılık ilanı vardır. Hayır. Oğlum bir. Oo. Bu ne be? Oğlum çok artık çok kötü bu. Yeter. Yeter seksen iki. Şu arabalara bakalım. Hadi en düşüğüne bakalım.
Ee, ama olmaz ki. Hadi. Hep Camaro Camaro sıkıldım be. Sıkıldım. En düşük araba. Böyle hop. Böyle devam edeceğim lan. En düşük araba ne? Bir bakacağım. Ah düştük. iki K. iki K'lık aldım. Ah. Bu arttı. Ama hala güzel. Çıkmaz artık. Hadi güzel bir para. Çok kötü. Şuraya çık. Aa çıktı. Bu çıktı. Çıktı, boş ver. Para istiyorum ben. Sel yanlışlıkla özür dilerim. Dur lan. Bu arabayla gideceğim. üç K olsun. Bu arabayla gideceğim lan. İnat değil mi lan? iki K. Heh, ne oldu şimdi? E, ıı, bu araba milattan önce kalma araba. Tamam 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 tamam. Gözüm görmesin, çık. iki K'lıkmış bir de. Para istiyorum. Hemen hemen hemen. Hemen güzel bir araba görmek istiyorum. Hemen. Gözlerim kanadı çünkü. Evet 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 evet. Fight ne lan? Sarı olsun. Da o o ama güzel. Tamam al. Gir lan. Zengin arabası. Şundan şöyle sağ kır, sola kır, sağ sır. Evet evet arkadaşlar. Oy. Eksi yedim, eksi yedim. Kaçtan on dört dakika olmuş. Bir son. Neyse. Hayır. Daha internet yok çünkü. Aha. Son bir hiçbir yere değmeden. Hep ah değmedim. Değmeyeceğim dedim. Güzel bir başka araba görmek istiyorum. Aa.
Şimdi bu kapanışı şöyle yapacağız. Next level. Bu kapanışı en iyi arabayla yapacağız. Kaç? En güzel gözüken, en pahalı araba. O ne lan? O ne lan? Bu ne? Ha, reklam izletecek bana bir de. Ha, burası fakirlerin yeriymiş. En pahalı arabam. Şimdi buradan gitsem. Heh. Daha ilerisi var mı lan? Bu arabayla bitireceğim. Bu arabaya bunu takarsa... Aa, arabanın zaten kendi... Ha, şunu tak. Ka tampon olarak şunu alsın. Şimdi dur. Ön gözüksün. Camlara sarı olsun, tamam. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bay bay hadi lan. Dedim ya bay bay. Şu like, abone. Hadi hadi lütfen. Eh, yorum da atın. Bildirimleri açın. Bunu yarın çekeceğim. Hı. Şimdi başka bir video gelecek. Onu tamamlamam lazım. Onun için görüşürüz.